Herkeste bir narsist davranış biçimleri var. Bugün kadınlar daha çok tercih ediyorlar. Çok daha fazla. Hocam bu ilişki benim kontrolümde olsun. İşte erkek korur, sahiplenir falan. Bundan irite olan o kadar kadın var ki. Cinsel devrime bizim yaşamamıza bin yıl var. Dört tane kadın var ve hepsinin de kafa yapısı farklı. Onlardan hangisi sensin? Kadınlar öyle adamları tercih ediyor. Haz noktasını yaşayamayan bir insan gidip aldatıyor. Erkeğin birinci konusu şehvettir. İlişkinin adını kolaylıkla kadın koyabilir. En büyük sıkıntı kadınlarda sabırsızlık. Erkeğin üstüne gitmeyen, zırt pırt aramayan, mesaj atmayan kadınlar hep kazanır. O ilişkiyi kazanıp kaybedeceğini belirler. Sevmiyor erkekler reddedilme konusunu. O adam da onu eğer güzel cümlelerle söylerse iş bitti yani.
Doktor bu ne? Doktor bu ne?
Adil hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Nasıl gidiyor ilişkiler?
Gayet güzel.
Hocam diyebiliriz artık sana herhalde.
Nasıl istersen öyle hitap et.
İlişki profesörü.
<laughs> Estağfurullah.
Ya bu kadar ilişki profesörü var ama bu kadar da ilişkisi iyi gitmeyen insan var, okuyorum. Senin özellikle yayınlarının altındaki yorumlara bakıyorum.
Evet.
Neden sevgilim olmuyor diyenler hiç de az değil vallahi. Niye sevgilisi yok milletin ya?
Öyle bir dönemde yaşıyoruz ki insanların fedakarlıkla bir ilgisi yok. Kimse alttan almak istemiyor. Herkes çok dominant. Kadınlarda da var, erkeklerde de var. Herkeste bir narsist davranış biçimleri var. E zaten bu kafa yapısıyla ilişki olmaz. Çok zor. Yani nadir, doğru bir insanın denk gelmesi çok nadir bir şey.
Peki kadınlar en çok neden şikayet ediyorlar?
Son dönemde para konuları, maddiyat, erkeğin para harcamaması.
Nasıl yani? Ne harcamasını istiyorlar ki?
<laughs> Ya hesap ödeme mi? Harcamıyor. Yani artık yok.
Parasız mı diyorsunuz erkeklerimize?
Ben şöyle söylüyorum. Erkekler artık para yiyebileceklerini anladılar.
<laughs> O nasıl oluyor?
Ya jeton düştü bizde, anlatabiliyor muyum?
Enflasyonu mu fark ettiler?
Yani erkekler diyor ki abi ben de para yiyebilirim. Bak bir sürü işte zengin ya da boşanmış, tazminat almış kadın var. Oralarda böyle yolumu bulurum diyen çok fazla erkek var. Yani dönem böyle.
Peki o erkeğim ben, hani korurum, kollarım, işte kadınıma şöyle sıkarım, onlar bir şey mi oldu artık, hikaye mi oldu?
Bu söylemlerin hepsi kalktı. Nedenini söyleyeyim mi çok net?
Tabii.
Çünkü artık bu söylemleri kadınlar söylüyor. Kadınlarda, yani birçoğunda inanılmaz eril bir enerji var. Ben erkeği alırım, korurum, o adam var ya benim dediğimi yapar ona göre falan diyen kadınları eğer etrafına dikkatli bakarsan çok sayıda var, göreceksin. Erkekler de buna adapte olmaya çalışıyor. Yani tamam diyor o zaman o benim hayatımı yönlendirsin, o domine etsin, ben onun söylediklerini yapayım diyen erkekleri çok net söyleyeyim bu arada. Bugün kadınlar daha çok tercih ediyorlar. Çok daha fazla.
Yani kadın şöyle hesabı ödüyor, adama bakıyor, çeki düzen veriyor.
Hesabı ödüyor, çeki düzen veriyor.
Yani hani ilişkide erkekten beklenilen ne varsa kadınlar mı yapıyor artık?
Roller değişti.
Çok acayip ve bunun sayısı hiç az değil diyorsun.
Şöyle söyleyeceğim, benim danışanlarımdan yüzde ellisi kadınlarda.
Yaş ortalaması?
Son yıllarda gittikçe yirmilere düştü. Yani yirmi, yirmi iki, yirmi dört o segment de çok yoğun seans alıyor ama kırk yaşında işte bankacı, işini gücünü kurmuş kadınlar da var. Yurt dışı da var. İngiltere, Amerika çok seanslarım oluyor. Ama genelde şu var yani, hocam bu ilişki benim kontrolümde olsun diyor kadın. Çoğu kadın artık. Galiba Bu yüzyılda da kadınlar bundan keyif alıyorlar. Yönlendirmek, domine etmek, dediğini yaptırmak. Birçok erkek de buna uyum sağlayabiliyor. Sağlayamayanlar zaten devre dışı kalıyor. Çünkü o senin biraz önce söylediğin gibi hani işte erkek korur, sahiplenir falan. Bundan irite olan o kadar kadın var ki. Ne demek erkek korur ya? Ben kendimi korurum. Erkek kim oluyor da beni koruyacak falan diyen kadınların sayısı sence az mı? Senin çok geniş bir çevren var.
Korumaktan değil de sadece yani bir erkeğin rolü vardır ya hani daha önde gidendir.
O rol bitti. Film bitti.
Daha önde gidendir, kadın daha ağırlıklı olandır.
Daha önde gidendir dedi Bahar Feyzan. Çok riskli açıklamalar.
Hayır, öncelikli diyelim, öncelikli diye diyelim ama kadın daha ağırlıklı olandır.
<laughs>
Yani eşitliği farklı manalarda dağıtılır ama ben o erkeğin rolünü seviyorum sanırım.
Hmm.
Yani geliyor erkek be. <laughs>
Ne güzel söyledi değil mi?
İşte bu bunu artık söyleyemiyoruz herhalde.
Değerli izleyenler ne güzel ifade etti. <laughs> Ama nedenini sana söyleyeyim, hani seni uzun süredir tanıyan birisi olarak sende dişi enerji çok yüksek. Yani kadın enerjin zaten böyle akıyor. Sen de daha tanıştığın anda diyorsun ki kadında muazzam bir enerji var. Fakat eril enerjiye kaymış kadınların sayısı da çok fazla eril enerjide. Yani erkek gibi davranıyor. El hareketleri var mesela, böyle ne diyorsun ya falan böyle konuşuyor mesela.
Benden çıkmaz yani böyle bir hesabı ödeyeyim, erkeğime bakayım. <laughs>
<laughs> Yok, para yiyiciler sana yanaşmazlar. Sende ekmek olmaz orada. <laughs> Ya ama onlar bilir biliyor musun? Nerede takılacak?
Ha, kokuyu alırlar diyorsun.
Adam var ya bir kilometreden alır. Der ki ben bu kadının parasını yerim der. Bak şöyle bir bakar der ki yerim der.
Hay Allah ya. Peki bütün Türkiye'de olaylar buraya mı geldi artık? Sadece şehirden bahsetmiyorsun herhalde.
Yok, bütün Türkiye demeyelim. Yani yerel kültürün yoğun olduğu birçok bölge var. Hala kendi kültürünü koruyan. Ama ben bu konuşmayı neresi için yapıyorum? Ankara, İstanbul, İzmir. İşte bu tip yerlerde, yani üç tane ana büyük şehirde bu kesin yani. Hani artık böyle erkekler daha huyuna suyuna gitmeye çalışıyor. Ya da şöyle söyleyeyim, kadınlar öyle adamları tercih ediyor. Mesela bazı danışanlarımın bir sözü var. Burada paylaşayım. Ya ben bir ilişkide kendimi erkek gibi hissetmiyorsam o adamla birlikte olmam diyor bak.
Allah Allah.
Ben bunu çok kadından duydum. O ilişkide erkek benim diyor. O söylediğimi yapacak diyor mesela. Ben ne dersem o olur diyor. Mesela. E şimdi böyle bir kadının da o tip bir adamla birlikte olması lazım. Yani onu çekip bulması lazım.
Peki dişi enerjiyi yükselten şeylerden mesela böyle eğitimler yok, kitaplar, mitaplar onları kim alıyor o zaman? Bu dişi enerji nedir?
Şimdi bir kere orada şunu söyleyeyim. Eğer böyle eril enerjide bir kadının çevresindeki arkadaşları da hep öyleyse, yani hepsi eril, bir oturuyorlar.
Mahallenin abileri gibi. <laughs>
<laughs> Onu diyecektim. Yani böyle hani minibüsçüler gibi oturuyorlar ve tesbih çekiyorlar falan. Bütün hepsi böyle eril. Orada bir dişi enerjiye geçiş olmaz. Mümkün olmayan bir şey. Mesela ben çok yoğun bir örnek veririm bu soru geldiği zaman. Danışanıma derim ki hani dünyada çok iz bırakan bir dizi var. Sex and the City dizisi. Derim ki o karakterleri bir izler misin? En az bir yirmi bölüm izle. Ve orada dört tane kadın var ve hepsinin de kafa yapısı farklı. Onlardan hangisi sensin? Ya en yakın bulduğun hangisi? Ve onun gibi giyinir, onun gibi konuşabilir misin lütfen? Yani rol yapmanı istiyorum senden. Çünkü bir süre sonra o rol artık onun benimsediği bir şey oluyor. Yeter ki oradaki karakteri biraz uyumlasın, yani kendine yakın bir karakter bulsun. Mesela benim favori karakterim orada Samantha. <laughs> Çünkü Samantha zaten kadın. Yani tamamen kadın enerjisi var. Dolayısıyla birçok erkek de aslında bunu arıyor. Nedenini söyleyeyim. Şimdi biz erkekler arasındaki muhabbet sap muhabbet. Futbol, şu, bu. E bir kadınla birliktesin. Onda da erkeksi muhabbetler var. Mesela kadın diyor ki kanka dün akşamki golü gördün mü ya? Kafayı vurdu çaktı falan. Hani böyle konuşan bir kadın düşün. Onunla kız arkadaş gibi hissedemiyorsun. O sadece senin kankan oluyor. Yani sevgili olarak düşünemiyorsun onunla. Çünkü neye ihtiyacın var erkek olarak? Dişi enerjiye. Zarafet. Dişi enerji konusunu da hani belli kesimler yanlış anlıyor. Böyle kadının hiçbir şeye laf etmemesi falan değil. Öyle bir şey yok yani.
Pasif değil.
Hiç öyle anlıyorlar ya da öyle anlamak istiyorlar. Hayır. Dişi enerji zarafetiyle her harekette bulunmak ama zariflik, kibarlık ve kadın o cazibeyle, yani cazibeyi kullanmak.
Peki bu cinsellikten az önce bahsettin. Üstü kapalı olarak sementeden. Biz böyle bir cinsel devrimimizi yaşayabildik mi? Yoksa yani senin mesela danışanların konuştukların rahat rahat yaşıyorlar mı cinselliklerini? Yoksa sadece belli bir kesim mi?
Cinsel devrime zannediyorum yani bizim yaşamamıza herhalde bir bin yıl var. Cinsel devrimin Türkiye'de yaşanması da çok zor. Çok büyük tabular var. İnsanların kendini baskıladığı çok konu var. Eğer buralara girmek istiyorsan çok detay verebilirim. Çok zor bir konu ve hatta tabular, konuşamamak, ifade edememek.
Nesi zor bu kadar?
Mesela beni YouTube'dan izleyenlerde ikiye ayrılan bir sınıf var. Bir, hocam bu kadar ilişki videonuz var binlerce. Neden cinsellikten bahsetmiyorsunuz? Ten uyumu, yataktaki fantaziler. Bir kesim de aman hocam hiç girme günahtır diyor şimdi mesela. Ya şimdi Türkiye'nin bir gerçeği. Ya ikiye ayrılmış bir şey var. Dolayısıyla orada belli bir seviyeye ulaşınca da insanların yorumlarına bir bakıyorsun kim ne diyor diye. Bu da enteresan bir iş.
Ama şöyle topluma böyle dayatılan cinsellik suçmuş gibi bir şey var ya, görünmeyen bir baskı var ya.
Bahar, bir şey söyleyeceğim. Çok doğru ama ben o baskının da O baskının çok olduğunu düşünmüyorum.
Suç mu cinsellik?
Nedenini sana söyleyeyim. Ben dizileri izliyorum. Allah'ım. Ya şimdi neresi, nerede baskı var ki topluma?
Hocam Yalı Çapkını'nı izliyor musun?
Ya birçok dizide var. İsimlerini bilmiyorum ama.
Gece yarısı yalıya şey geliyor, kızlar geliyor böyle hırsız gibi giriyor. <laughs> Çocuk bir uyanıyor, aa yatakta bir kız daha.
Şimdi eğer toplum üzerinde cins...
Hamama gidiyorlar, kız beğeniyorlar hamamda falan çırılçıplak. Çarığı çürüğü olmasın deniyor.
Ben
Bu dizide geçen sözler bunlar.
Bu ne demekmiş ya? Çarığı çürüğü. Çok ayıp bir şey.
Tabii tabii, çok ayıp bir şey. Yani böyle bir algıda nasıl bir özgür cinsellik olacak?
Ee, Şimdi bu dizilerde bu kadar yoğun bir cinselliğin de olması ve her şeyin herkesin birbirini aldatıyor olması aslında bence bir baskı olmadığını gösteriyor. Çünkü bir baskı olsaydı zaten böyle dizilere izin verilmezdi. Ya senaryolar inanılmaz bir seviyede. Herkes birbiriyle her şeyi yapıyor. Adam evli onu aldatıyor, o onu onu aldatıyor falan filan. Dolayısıyla bu dizilere izin verildiğine göre bence baskı yoktur. Ben öyle düşünüyorum.
Ama diyorsun konuşmak yok.
Konuşmak yok. Bireysel alanda insanlar konuşmayı sevmiyor. Hocam mesela bak şöyle şeyler oluyor yani on iki senedir seans yapıyorum. Hocam bir şey anlatacağım ama kızmayın ya. Ben niye kızayım ki? Kadın orada benimle paylaşırken bile yargılanacağını düşünüyor.
Yargılanacağını düşünüyor otomatik.
Ve konu da şu mesela, evli bir erkekle birlikteyim. Bu yani.
Konu bundan ibaret. Ama burada bile bir korku, burada bile bir olay. Acaba nasıl tepki verecek hoca? Oysa ben binlerce böyle vakada çalışmışım. İşim bu yani. Artık ben yargı penceresini bırakalı yüzyıllar olmuş. Dolayısıyla onu anlamak için de öncelikle bir savunmaya geçiyor. Bunu geçiyorum. Evli çiftlerde fantaziler konuşulmuyor aralarında. Birbirleriyle paylaşmıyorlar. Fantazisini, yani haz noktasını yaşayamayan bir insan gidip aldatıyor. Çünkü bunu eşiyle paylaşmıyor. Ya da eşiyle paylaşıyor, eşi tepki veriyor. Aa böyle şey mi olur ya, ne biçim şeyler istiyorsun falan. E, o insan da o hazzı yaşamak istiyor. Çünkü bedensel bir ihtiyaç. Gidiyor başkasıyla yaşıyor. Aldatma oluyor. Yani cinselliğin ne kadar daha görmezden geleceğiz, önemli bir şey olduğunu bunu bilmiyorum.
Erkeğin en çok neye ihtiyacı var? Şehvete mi, şefkate mi?
Şehvete. Erkeğin birinci konusu şehvettir. Yani neden öyledir? Bizim ülkemizle ilgili konuşuyorum yalnız. Şimdi İtalya'da on yıl yaşadım. Orada böyle bir şey yok. Tabu olmadığı için cinsellik bazı medeniyetlerde birinci sıraya cinselliği koymuyorlar. Çünkü o artık onlar için bir tabu değil, yargılanmıyorlar. Ama Türkiye'de cinsellik hala büyük bir konu. Dolayısıyla onu yaşamaya çalışıyor birçok erkek. Bir an önce cinsellik yaşayayım. İşte seviyorum diyor, aşığım diyor. Vallahi anneme bahsettim, evleneceğiz diyor. <laughs> Sadece cinsellik için. Ya bu muhabbetleri yapan adamlar da var.
Başka bir şey ama enflasyon biliyorsun çok yüksek.
Evet.
İlişkileri etkiledi mi?
Çok. En çok ne etkilediğini söyleyeyim mi? Evlilik. Erkekler evlenmek istemiyor.
Aile kavramına darbeyi indirdi yani diyebilir miyiz?
Bizim kendi sap grubumuzda yani böyle dört beş erkek falan. Ki bazılarının maddi durumu çok iyi. Adam diyor ki abi diyor ben şimdi düğünü yaptın. Pastası, mastası, daveti, şusu, müziği. E şimdi sadece düğünde ben bir milyonluk olacağım diyor zaten. E şimdi diyor altın fiyatları yükseldi. Kimse de altın getirmeyecek diyor. Herkes çeyrek. <laughs> Ben diyor buradan nereye gideceğim yani? Bu bir şey, uçurum. Evlenmek isteyen erkeğin sayısı çok azaldı. Maddi durumlar nedeniyle yani. Kimse evlenmek istemiyor, öyle söyleyebilirim.
Zaten ev kiralarını düşününce herhalde.
Ev düzmek bir olay. Bak böyle bir tabir var. Ev düzmek. Bu bir olay. Yani makinesi, çamaşırı, şusu busu. Çok zor.
Zaten şu an kira hepsinden daha netametli bir konu.
O da fena bir konu. Bu maddi koşullarda evliliğe kim yanaşır? Çok zorlanıyor insanlar. Şimdi erkeklerin de bazı bir erkek sınıfında zaten bir bahaneye ihtiyacı vardı yani evlilikten <laughs> kaçmak için. Birçoğu mesela şunu diyebiliyor kadına. Ya bu koşullarda evlilik hani ben götüremeyebilirim. Öyle bir şey kazanmıyorum. Kusura bakma, öyle bir gücüm yok. İlişkimize devam edelim diyor. Hani girmek istemiyorum o topa diyor.
Ki sana şey geliyor mu? Mesela bir türlü adı konmayan ilişkiler. Ya görüşüyoruz, görüşüyoruz ama adı konmuyor.
Çok.
Kim koyar ilişkide, ilişkinin adını? Kadın mı erkek mi koymalı?
İlişkinin adını kolaylıkla kadın koyabilir.
Adını sen koy.
Adını sen koy.
<laughs> Nasıl koyar?
Birçok kadın tavır gösteremiyor. Konu o. Kaybetme korkusu var kadınlarda. Yani ilk üç ay zaten biz neyiz sorusu çok saçmadır bir erkek için. İlk altı ay, pardon ilk altı ay saçmadır bence.
Yani bir erkek ilk altı ay boyunca sadece tanımaya, flört etmeye çalışır. İsteyen kadın bu süreçte bir cinsellik yaşar, istemeyen de yaşamaz. Mesele değil. Ama ana konu burada cinsellik değil, bir duygunun oluşması iki insan arasında. Ondan sonraki aşamada kadın ciddi bir ilişki istiyor. Bir tanıma süreci gitti. Yani altı ay. Bir tanıma altı aydır bu arada. iki haftadır tanıyorum falan, komik. Çok komik. Öyle bir tanıma yok. altı ay bir insanla gezip tozacaksın. Sonrasında kadın diyecek ki ya acaba gelecek planlarımız örtüşüyor mu? Ya biz tamam birbirimizi tanıdık ve iyiyiz, uyumluyuz. Gelecek planlarımız örtüşüyor mu bizim? Ne demek bu? Ya ben önümüzdeki bir sene içerisinde evlenmeyi düşünüyorum. Ya benim hayatımla ilgili böyle planım var. Sen de doğru bir adamsın. Yani seninle mutluyum ama belki farklı bir gelecek planın vardır. Lütfen bana bunu açıkla. Bu kadar. Bak bir iş toplantısı gibi çok basit bir konuşma. Şimdi kadınların birçoğu şunu diyor. Ya ben bu konuşmayı yaparsam bu adam uzaklaşır. E, o zaman da yıllar boyu beklersin. Çünkü konuşma yapılmadıkça netleşmez.
Bunlarda en çok neyi görüyorsun mesela? Ya şunu yapsalar aslında ilişkiyi parmağında oynatacak misal.
Evet.
Veya erkeklerde de şunu yapsa parmağında oynatacaklar.
En büyük sıkıntı Bahar, kadınlarda sabırsızlık. Her gün bunu görürüm ben.
Ama mesela kadın da önüne bakmak istiyordur belki.
Dayanamamak. Yok. Şimdi biraz önce anlattığım konuyla ilgili.
Dükkanın önünü kapatma abi diye.
<laughs> Öyle bir sabırsızlık değil.
<laughs>
Şöyle. otuz dakika önce mesaj attım, mesajıma cevap vermiyor.
Ha.
Böyle bir sabırsızlık. Mesajda bile sabırsızlık var. Sabah günaydın mesajını her gün dokuzda atar, bugün on birde attı, hiç hoşuma gitmedi falan. Bunlara takılıyorlar yani. Hani bir erkeğin kendi dünyasında hiç düşünmediği detaylara kadınlar takılıyor. Bu da sabırsızlık. Ama hangi kadınlar erkekleri parmağında oynatıyor onu söyleyeyim. Umursamaz davrananlar, canım nasıl istersen öyle olsun umurumda değil diyenler, erkek o kadını kendine bağlamak için uğraşıyor. Erkeğin üstüne gitmeyen, zırt pırt aramayan, mesaj atmayan kadınlar hep kazanır.
Nasıl mesela bunu biraz daha açsana.
Şimdi bir adam bir kadın
Gerçekten mi umursamayacak yoksa umursamıyormuş gibi mi yapacak?
bir adam bir kadınla tanıştı. Flört ediyorlar. Bir ay geçti. Aralarındaki uyum çok güzel. Kadın da beklenti yükseldi. Çünkü duygusal bir varlık. Beklenti yükselir. Ne olacak? Ah, evlilik olur mu? Annesi nasıl bir kadın acaba? Adam da dedi ki bir gün, ya spontane gelişti, arkadaşlarımla gezmeye çıkıyorum akşam. Hani adam bir anda dedi ki ben işte maç izlemeye gidiyoruz ya da neyse. Kadın orada aslında o ilişkiyi kazanıp kaybedeceğini belirler. Şöyle bir tepki verdiği zaman artık bir ilişkimiz var yani bir aydır birlikteyiz, niye haber vermiyorsun? Kaybeder. İki, aa canım harika yapmışsın ya, biraz kafanı dağıt, çok güzel, ben de kızlarla çıkacaktım zaten dediği zaman da kazanır. Ya bunlara bile takılıyorsa, hani adamın izin alması, adamın haber vermesi, rapor vermesi gibi şeylerin peşindeyse bir kadın, erkeği sıkar. Ve erkek der ki ben rapor mu vereceğim sürekli, bu ne ya falan der ve birçok adam da kaçıyor.
Yani en iyi kontrol, kontrol etmemek diyorsun.
Etmezmiş gibi görünmek. Ya benim kendime ait zaten bir hayatım var. Sen de kafana göre takıl dediğin zaman o adam kafasında başka planlar varsa bile şunu düşünmeye başlar. Bizim erkek beyni şöyle. E, bu kız beni umursamıyor. E, nasıl dikkatini çekerim? Nasıl kendime bağlarım? Bu kız bende değil. Baksana gidiyorum geziyorum umurunda bile değil. Dediği zaman adamın dikkati o kadına yönelir.
YouTube'a baktığımda mesela en çok izlenen başlıklara mesela işte erkeği kendime nasıl aşık ederim, işte beş adımda aşık etme yöntemi, üç adımda bağ kesme yöntemi.
Hı. Evet.
<laughs> Müthiş fikirler var. Böyle haplar, formüller var. Mesela adamı gördük diyelim, beğendik. Adam hiç farkında değil yani hiç. Bahar var mı yok mu, ne yapacağız? Şşt, yakışıklı mı diyeceğiz? <laughs>
<laughs> Onu da yapabilirsin. İlk yemek çok önemli benim için. Yani karşılıklı yedikleri o ilk yemek, ilk akşam yemeği, ilk buluşma.
Ama bir dakika, daha oraya gelmedik. Şimdi canlandırıyoruz.
Ha, neredesin şu an? Neredesin?
Ali Veli gördük. Daha benim farkımda değil.
Okey.
Nasıl göstereceğiz onu?
Mesela iş yerinde düşünelim. Bu soruyu bana en çok iş yerinde soruyorlar.
Hmm.
Aynı iş ortamında bir adam var. Yani bir tür bakıyor da bana. Ama nasıl yapmalıyım? Mesela öyle bir nokta vardır ki erkeğin şu çok hoşuna gider mesela. Ya siz de her gün lacivert giyiyorsunuz ama bu ton da size yakışıyor yani. Gerçekten dikkatimi çekti, söylemek istedim. Dedin zaten adamı aldın. Ya bu cümle çok da zor bir cümle değil yani. Mesela örnek ya da kahve içiyor. Aa, her gün cappuccino içiyorsunuz. Size farklı bir öneride bulunabilir miyim deyip yine adım atabilirsin. Adım atmak isteyenlere söylüyorum. Hani bazısı ben adım atmam diyor. O ayrı konu. Şimdi bunları yaptığın zaman, çünkü bazı erkekler var, gerçekten de var. Adam adım atamıyor. Ya çekiniyor. Adam diyor ki kadından bir sinyal görmezsem reddedilirim. Abi ben korkarım diyor. Sevmiyor erkekler reddedilme konusunu. Bazıları yani. Tabii bir sırtlan bunu umursamaz yani. Kadın <laughs> reddetse bile milyon kez seni seviyorum, aşığım, önümüzdeki ay evlenelim. Hani sırtlan dediğimiz kesim. O onu umursamaz.
Ha bir dakika, onlar sırtlan mesela merhaba diyorsun, karşılaşıyorsun, işte kızlar mesela anlatıyor. Ya inanılmaz yani hayatımın erkeği sanki, çünkü zaten adam da bana dedi ki biz zaten evleniriz senle falan, ama daha iki kere görüşmüşler ya da üç, uyduruyorum.
Tabii canım.
Böyle bütün baştan şeyi veriyormuş gibi yani hani.
Ya benim kuzenimden örnek vereyim. Doğma büyüme sırtlan. Hani fakültesini okudu. <laughs> Ve bunun master'ını yaptı. Şöyle hareketlerine ben şahit oldum. Yani mesela geziyoruz işte Boğaz'da bir yere gidiyoruz falan. Bir kız çağırıyor. Bak diyor yeni bir kız arkadaşım var, takılıyoruz falan diyor. Kız geliyor. Durup dururken oturuyor. Kızın gözlerine bakıyor mesela. Diyor ki Ela diyor. Kız diyor ne Ela'sı ya? Çocuğumuzun adı Ela olsun bence. <laughs> E ben kopuyorum. Masadan düşüyorum yani. Diyorum ki bu nasıl bir adam? Sonra ben gözlemciyim ya. Bakıyorum dışarıdan hakem olarak. Abi kız inanıyor.
Ama sen umutlarıyla oynuyorsun karşı tarafın.
Ben değil, kuzenim.
Ya sen derken onu kastediyorum.
Ha. Bak şunu da yaşadık. Yine böyle bir sahne oldu. Gitti bu lavaboya benim kuzen. Kızla ben baş başa kaldım. Kıza dedim ki hayatım dedim bu adam kötü niyetli. Bak benim akrabam. Kötü niyetli bir adam. Seninle dedim dalga geçiyor. Yani bunu açıkça söyledim kıza. Kız bana dedi ki hayır.
Sattın yani kuzeni.
Tabii tabii söyledim sonra ona da. Seninle ilgili kötü konuştum dedim. Güldü, inanmaz ki dedi. Kadın inanmadı bana. Kadın dedi ki yo beni seviyor ya saçmalama falan dedi ya. Orada bile cümleme inanmadı. Çünkü o cümleler, o kelimeler, hele bir de sevgi açlığı varsa, duygusal boşluk, kadın inanıyor. Yani bu çok önemli bir konu. Benim kadınlarla ilgili on üç bin kadınla çalıştım. Yani kadınlar deyince hani bin tane şey anlatabilirim. En çok ilgimi çeken şey bu. O kelimelere, o cümlelere inanmaları. Çünkü inanmak istiyor ve kadın inanmak istediğine inanıyor. Böyle diyor, beni seviyor anlamıyorsunuz diyor. Yani bu ilginç bir konu.
Bundan korunmanın yolları var mı? Nasıl anlayacağım?
Duygusal.
Ama bir şey söyleyeceğim. Çok her kadının duygusal açlığı olmasa da duygusal boşluğu olduğu döneme denk gelebilir. Yani
Mesela yeni boşanmış. Mesela bak boşanma sonrası dönem. Yani yeni boşanmış kadının post bekarlık.
post bekarlık diyelim. <laughs>
Mesela öyle süreçler falan çok riskli. Çünkü bir duygu olarak bir şeye ihtiyacı var. O adam da onu eğer güzel cümlelerle söylerse iş bitti yani.
Adil Yıldırım'a çok teşekkür ediyoruz geldiği için.
Çok sağ ol.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Doktor bu ne? Doktor bu ne?